E merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Bon S C Tarım Gıda olarak sevinçle karşılıyoruz sizi. Biz çok severek yaptığımız bir iş bu. Aslında hani evcil hayvanlarımızı besliyoruz, burada yaşıyoruz. E bu arada bu kızlar hem kendilerine hem bize ve sağlık arayanlara çok da güzel bir süt veriyorlar. Bu sütü de istiyoruz ki tam olarak onlara ulaştıralım. Bunların sütünden bir kısım pastörize süt yapıyoruz. Bir kısım çok özel bir peynir yapıyoruz. Çok uzun bir zaman önce de değil, beş yıl önce başladık. Ama bugün hani hem marketlere ulaşabildik ki insanlar rahatlıkla alışveriş yapabiliyorlar. İnternet sitesi kurduk, oradan alışveriş yapabiliyorlar. Böylece sağlığı birebir ilk elden ulaştırabilme şansına sahip olduk. Bizim hikayemiz de biraz ilginç bir hikaye. Bir baktık ki kızımızda meğerse evet hani inek sütüne bir alerji var ama tüm katkı malzemelerine de alerji var. Ve doğal ürünü bulmamız gerekiyordu. O doğal ürünü bulmak için bayağı bir çabaladık. Zor zamanlardı. O zor zamanları atlatmak için de bir takım çiftliklerle, bir takım mandıralarla ilgimiz oldu ve bayağı bir, bir şey öğrendik orada. O arada Allah da nasip etti, böyle bir arazi aldık. E, çocuklarım da hayvanları çok seviyor. Ailecek biz birazcık böyleyiz. Aha bunlar da beni çok seviyor. E, biz karar verdik. Aşağı yukarı karar verdikten iki sene, üç sene sonra da bir kiralık çiftlik tuttuk önce işi öğrenmek için. İki sene orada eşim, ben, çocuğum çalıştık işçi olarak. Ve baktık ki evet, yani bütün doğruların ne olması gerektiğini öğrendikten sonra bu çiftliği inşa ettik. E çok şükür burada şimdi hayvanlar mutlu. Mutlu olunca gerçekten bakıyorsunuz yani sütün tadı bile değişiyor. Tatlıdır süt. Şeker konmuş gibi, bal konmuş gibidir. Burada ari işletmeyiz biz. Ari işletme olmak böyle hani hayal bir iş değil. Belli bir amacınız varsa adım adım buna varırsınız zaten. Böyle bir çiftliğin bir ürünü varsa aynısından yüzlerce çiftlik kurulsun. Hepsi kendi ürününü çıkarsın, kendine has bir ürün çıkartsın. Ve bu hem önce Türkiye'de sonra dünyada isim yapabilecek, marka yapabilecek bir noktaya gelir. Herkes bunu yapabilir. Yani ben böyle Allah Allah bilen bir adam değildim. İmkanlarımız var, devletin desteği var, var oğlu var. Sadece yapmak için şükretmek lazım, yani çalışmak lazım.